Arkadaşlar, Arkeolog Oyuncu kanalından merhaba herkese. Arkadaşlar, bugün oyun videosu ve hayvan videosu falan çekmeyeceğim. Bugün ilginç bir video çekeceğim. Arkadaşlar, bugün şimdi size e, bilgisayarınıza daha önce indirdiğiniz uygulamaların nerede depolandığını ve nasıl sil- silinebileceğini göstereceğim. Öncelikle bilgisayara giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, benim yerel disk C'yi dolu gösterdiği için ben yerel disk C'ye gireceğim. Eğer sizde yerel disk D'yi göster dolu gösteriyorsa siz yerel disk D'ye girmelisiniz. Şimdi ben girdim buna. Arkadaşlar, şimdi kullanıcılara gireceğiz. Sonra benim bilgisayarım Grundig olduğu için G N D diyor arkadaşlar kısaca. Sizin bilgisayarınız Samsung olursa Samsung diye yazabilir ya da kısaltabilir bir şekilde. Ee, şimdi buradan e, e, yüklemelere gireceğiz arkadaşlar. Karşıdan yüklemeler. Ve burada daha önceden indirmiş olduğunuz her şey var. Ben de daha önce bayağı şey indirdiğim için tabii ki olmadığı için sonra geri sildim. Arkadaşlar, şimdi burada sağ tık yapıyoruz. Aa, bir dakika olmadı. Ha, sağ tık yapınca si-, sil yazısının gelmesi gerekiyor. Sonra sile basıyoruz. Evet diyoruz. Ve geri dönüşüm kutusuna gittiğimizde böyle işte karşımıza çıkıyor. Sonra tamamen oradan silebiliyoruz. İyi günler herkese.